Bugün sizinle beraber e, C S G O'da Korku Map oynuyoruz ikinci partında yani. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ahmet ve Efe var yanımda. Ee, evet mis.
Oğlum şurada kadın var oğlum, ben gidemem. Ha gitti.
Gitti gitti. Bağırdı gitti kanka.
Kadın bağırıp gidiyor.
Hmm, aha.
Zaten ezberiz.
Al.
Has ne oluyor lan? Oğlum televizyon ne yapıyorsun?
Lazım mı?
Beyler gelin buradan. Aha.
Gel lan buraya, gel gel.
Abi kaçıyor.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Lan nereye gidiyorsun? Kaçtı gitti.
Kaçıyor oğlum, kaçıyor.
Al.
Ha
Bir şey yok.
açık kapılar gidelim.
Aha bu da aşağı gitmem.
Aha. Burada aşağı ineceğiz beyler.
Abo.
Oo.
Buranın
Bura açık değil. Şurası açık. Gelin buraya.
Selamun aleyküm. Burası biraz karanlık değil.
Aa, fener. Fener var.
Aa fener buldum. Dur anahtar nerede? Aa dur anahtar buldum, anahtar buldum.
Bu arada Efe çıktı ama olsun.
Yok amına.
Efe'nin Allah rahmet eylesin. Allah!
Allah. Gel o neydi lan?
Allah ekber.
Anan.
Bu ne oğlum? Bu, bu daha korkunç ya. Aha. Atla bakayım.
Gel gel aşağısı çok güzel. Geldin mi?
<laughs> Geldim. Allah'ım ekber al.
Ee, Cavit.
Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Neredeyiz lan?
Anan ne oluyor lan?
Allah!
Aa bok yedik.
Neredeyiz oğlum?
Cavit daha komşunun parası bitmedi orası.
Aha polis abi.
Çek.
O da doğru kanka ya.
Bismillah.
Canın. Of. Bu açık değil. Kanka burada bir şey var.
Ha. Tamam. Ol.
Ananı. Ne?
sekiz dokuz bir sekiz dokuz bir yazıyor kanka burada.
Ne var? Aa, şifre var. Dur bakayım.
Aa, bir dakika. Bu sekiz.
Kanka burada bir şey yazıyor. sekiz yüz doksan bir
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen yapmayı da denesene be.
deneyelim.
Olmadı mı? Gel bakayım, bana ver.
Olmuyor kanka.
Bir dakika. sekiz dokuz bir Enter. Allah Allah.
Olmadı. Şurada bir tane dolap var. Dur bir gidip geleyim.
Okey.
Lazım diyor kanka.
Açıldı.
Açtım. Dur.
Aha.
Aa, balta var lan burada. Al.
Yemin et. Aldın mı?
Bakayım. Şimdi ne yapacağız kanka?
Ha, onu kıracağız. Okey. Bunu açacağız.
Aa.
Aha, balta var burada kan.
Aa, bu da.
Lan!
Ana. Ananı satayım, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Hayır ha. Bak jumpscare çıkacak.
Öldük. Öldük, boku yedik kanka.
Kanka ya. Geç, yanlış odayı seçmedik değil mi?
Ye.
Abi açılmıyor, açılmıyor.
Ha, burada bir tane kapı var, açılmıyor.
Aa, su iniyor.
Okey. Yüzde yüz cam skeç
Dur. Bunu açamıyoruz, bir dakika, hala açamıyoruz. Şimdi açmayı dene bakayım. Hah.
açıldı. Ananı. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar videoya like atmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın. Allahu Ekber, ne oluyor lan Ahmet?
Önümüze ne geldi?
Ahmet neredeyiz? What is insa insable?
What is? Burası neresi?
Ya beyler ben şeyde anın. Oğlum burada haç var lan.
Ha, burada bir kapı var. Dur bakayım.
Ne oluyor, ne yapıyorsun?
Bir tane kapı var, içeri girdim.
Aa, burada bir şey var. Bunların hepsini toplayacağız.
Aa kanka benim bir şey. Aynen, hepsini toplamamız lazım.
Bulmaca kanka, bulmaca bulmaca bulmaca.
Aynen. Oo abi ne izliyorsun?
Aha, burada bir şey var. Aa beyler benim lan.
Abi
Çıkın.
O ne bak.
Benim internet gitti ya.
Anladım Efe de çok konuşma kanka, videodayız.
Burada bir tane merdiven var.
Ah, geç bakayım.
Sen oradan git.
Tamam. Ben düz ilerliyorum Ahmet. Aha. Aa, oğlum önüme bir şey çıktı. Tepki veremedim orada.
Hayda.
Ha.
Şöyle. Ahmet bir tane kaldı kanka.
Discord'da bakan var mı ki? Abi. Ben de bir tane daha.
Aa bu ne lan? Kitabı mı okuyacağız?
Ne oluyor lan?
Kanka bir şey okudum ama.
Allah dedik.
Kanka.
Gel şurada bir tane portal var.
one, two, three, four, bam.
İçine girelim. İleride.
Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben iğne sok.
Eee kanka bunun götünü iğne sokak, gel gel.
Ananı bu ne?
<laughs> Gel kardeşim. Hayırdır birader?
Selamünaleyküm. Reis ne?
Ananı bacını. Go alone since.
Yok bir par... Kes lan! Amına kodumun oğlu.
Ne, ne yazıyor?
Yes. Aha silah verdi lan.
Ne oldu?
Neredeyiz? Adama mı vuracağız?
Neredeyiz?
Lan lan. Aa. Kanka cennete mi geldik biz?
Bilmiyor kanka. Biz, biz öldük kanka.
Aa, güzel hikaye yapmışlar ama çok uzun sürmedi bence öbür videodan, değil mi Ahmet?
Aynen. Yani ama e, haritanın tamamen sonuna geldik.
Aynen. Ve arkadaşlar bu, bu korku e, haritaları için yani çok uğraşıyoruz, çok bulamıyoruz bazen.
İkinci partı da yani böyle.
Ondan dolayı bir like'ınızı eksik, eksik etmeyin yani. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.